Ödemiş köftesi 4 kişilik. Pişirme süresi orta ateşte 20 dakika. Malzemeler: 250 gram koyun kıyması, 250 gram dana kıyması, 1 adet orta boy soğan, yarım çay bardağı irmik, 1 çay kaşığı kimyon, 1 çay kaşığı tuz. Kızartma tavasını yağlamak için 2 yemek kaşığı ayçiçek yağı. Servisi için 4 adet ekmek dilimi, 2 yemek kaşığı tereyağı, 1 tatlı kaşığı kırmızı toz biber. Püf noktası: Hazırladığınız köfte harcını 10 dakika kadar derin dondurucuda bekletip dinlenmesini sağlarsanız köftelere daha kolay ve muntazam şekil verebilirsiniz. Pişirme önerisi: Köfteleri fazla yağını salmaları için mangalda pişirdikten sonra kızarmış ekmek dilimlerinin üzerine yakılmış toz biberli tereyağı gezdirerek de servis edebilirsiniz. Yemeğin yapımı: 1 adet orta boy soğanı oval bir karıştırma kabının içerisine rendeleyin. 250'şer gram dana ve kuzu kıymasını, 1 çay kaşığı kimyonu, 1 çay kaşığı tuzu kaba aktarın. Elinizle tüm malzemeyi karıştırarak kıyma harcını yoğurun. Köftelerin kıvamını ayarlamak için yarım çay bardağı irmiği harca ekleyin ve yoğurma işlemine devam edin. Hazırladığınız köfte harcından ceviz büyüklüğünde parçalar alın. Mutfak tezgahınızın üzerinde elinizle bastırıp yuvarlayarak yaklaşık 8-10 santim uzunluğunda silindir şeklini verin. 2 yemek kaşığı ayçiçek yağını ızgara izli tavada kızdırın. Köfteleri her tarafı renk alıp iyice kızarana kadar alt üst edin. Ayrı bir tavada 4 adet ekmek dilimini yağsız olarak kızartın ve kenara alın. Aynı tava içerisine 2 yemek kaşığı tereyağını eritin ve içerisine 1 tatlı kaşığı kırmızı toz biber ekleyin. Kızartmış olduğunuz ekmek dilimlerini tereyağının içine alıp yağını çekene kadar önlü arkalı tekrar kızartıp servis tabağına alın. Üzerlerine kızarttığınız köfteleri yerleştirin ve sıcak olarak servis yapın. Afiyet olsun.